Size hep gübreyi serin, karıştırmayın diyorum. Bakın buralarda herhangi bir serilmiş gübre yok. Ama bitkilerin boylarına dikkatli bakın. Hemen buraya geliyorum. Az miktarda geldiği için en kötü yeri seçip oraya sermiştik. Bakın bitkiler direkt değişiyor. Hiçbir şekilde karıştırma yapılmıyor. Üste serdiğinizde bile hemen bitkiler bundan faydalanmaya başlarlar. Her şeyden önce toprağın sertleşmesini önlüyor. Aynı zamanda toprağın altından yukarı doğru ilerleyen nem yavaş yavaş da olsa gübrenin içeriğinin aşağı geçmesini sağlıyor. Az önceki yerle ne kadar farklı. Bakın devam ediyorum. Şöyle geçiyorum. Şuralarda artık tek tük kalıyor. Hemen değişiyorlar. Hemen küçülüyorlar, işte sararmaya başlıyorlar vesaire. Geldiğim an bakın anında yaprakların renkleri, dokuları, boyutları her şey değişiyor. Tüm yapmanız gereken bu. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yani karıştırmak sandığınız kadar iyi bir şey değil. Zaten karıştırdığınız zaman e, topraktaki azotu hızlıca kullanıyor bakteriler. Böylece var olan karbon da tüketilmiş oluyor. Yani biz bunu aşağıya vermek istemiyoruz. Doğrudan bitkimize vermenin en pratik yolu da sermek. Aynı zamanda dediğim gibi sertleşmesini de önlemeye yardımcı oluyor. Isınmasını da güçleştiriyor. Sonuçta toprağa gelen güneş doğrudan sıcaklığı aşağı iletiyor. Ama gübre gevşek bir materyal olduğu için sıcaklığı çok daha az iletiyor.